Ama.
Nasıl düştün ya?
Ay Mina çok çok komik düştün ya.
Oy.
Ay.
Düştü. Mina ne oldu?
Mina düştün mü kızım?
Çıkılmaz oraya. Nasıl düştün ya? Düştün mü? Ama yine çok düşersin ama.
Mina düşeceğim. Üçüncü de ağlarsın kızım ama. Üçüncü de ağlarsın.
<laughs> Acımadı mı? Acımıyor mu?
Acımadı mı?
Ay.
Acıdı, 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 acıdı mı Mina?
Uf, uf olur, uf olur.
Ay gülelim diye yapıyor.
Gülmüyoruz. Biz gülmüyoruz sana. Hay Mina nereye gitti? Sen gördün mü?
Hadi Mina yüz orada.
Mina yok. Hani Mina yok. Mina gitmiş. Mina nerede? Hani Mina nerede? Aa buradaymış ya.
Oo.